Bu metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şıklara bir bakalım arkadaşlar. A. Sanat insanlık tarihinin her döneminde var olan bir kavramdır. B. Sanat e, başlangıçsızdır. Bazen de amaçsızdır. C. Sanatta amaç faydalı olabilmektir. E, D. Sanat her dönemde kusursuzu aramıştır. Bakalım metni okuyalım. En e, anlamlı olacak şekilde e, yerleştirelim şıkkımızı. Bakalım. Geçirilen evrimler, yaşama bakış, altyapı her dönemde sanata olan bakışı da değiştirmiştir. Ancak değişmeyen bir şey varsa o da sanatın ağırlığı ve kolay olmadığıdır. Popüler kültür ve popüler sanat adında günümüzde çok basit, geçici şeyler sanat olarak verilmekte. Kültür eksikliği nedeniyle ve basit yaşam tarzları ile bu kolayca alınmaktadır. Oysa sanat sezgi ve anlatımın birliğidir. Amaçsızdır sanat. Tek amaç adı üstünde sanattır. Basitlik değil, popülerlik hiç değil. Bakın e, burada dünyanın her döneminde, insanlık tarihinin her döneminde sanatın olduğuyla ilgili bir metin aslında. Ancak bu süreç içerisinde, tarihel, tarihsel süreç içerisinde bazı evrimler var. Ona rağmen sanat her zaman asıl amaçtır. Tek amaç adı üstünde sanattır diyor zaten sonunda. Dolayısıyla bu metnin başına da sanat insanlık tarihinin her döneminde var olan bir kavramdır. Çok uygun olacaktır. Diğerlerine bir bakalım. B. Sanat başlangıçsızdır. Bazen de amaçsızdır. Şimdi bazen değil, amaçsız da değil sanat. Sanattaki amaç sadece neymiş? Sanatmış. Dolayısıyla B'yi eledim. C'de sanatta amaç faydalı olabilmektir diyor. Faydayla alakalı bir şeyden bahsetmedi arkadaşlar. Sanatta amaç e, adı üstünde diyor. Sadece sanat yapmaktır. Basitlik değildir, popülerlik değildir diyor. Dolayısıyla C'yi ara, e, eledim. D'ye baktım. Sanat her dönemde kusursuzu aramıştır. Burada sanatın kusurlu veya kusursuzu aramasıyla ilgili bir şey söz konusu değil. Sanatın amacıyla geçirdiği evrimler sonucunda e, amacının değişmemesiyle alakalı bir metin. Dolayısıyla bunu da eledim. Cevap A. Bu metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Okul kültür için çok önemlidir. B. Oysa okul başka, kültür başkadır. C. Okul ile kültür arasında bir fark bulamazsınız. D. Kültür ilk olarak ailede edinilen bir kavramdır. Bir okuyalım bakalım. Kültür için insanoğlunun kuşaktan kuşağa aktardığı maddi olan ve olmayan ürünler bütünü diyebiliriz. Toplumumuzda insanlık, insanlar arasında kültür kelimesi anlam itibarıyla okuduğu okul ile özdeş kullanılmaktadır. Nokta nokta nokta.
Ee, arasındaki farkı görebilmek çok önemlidir. Evet, bakın burada bize ipucu vermiş aslında. Ee, dedi ki noktalı yerden bir öncesinde toplumumuzda insanlar arasında kültür kelimesi anlam itibariyle okuduğu okul ile özdeş kullanılmaktadır dedi. Ee, bir boşluk bıraktı. Sonra arasında bir fark varmış demek ki. Bakın arasındaki farkı görebilmek önemlidir diyor. O zaman buraya ne getirebilirim? Oysa okul başka, kültür çok başkadır. Yani okul farklı bir şey, kültür farklı bir şeydir demek istedi. Devam edelim. Arasındaki farkı görebilmek önemlidir. Bir insanın iyi eğitim görmesi o kişiyi kültürlü yapmaz. Diploma ile kültür arasında büyük fark vardır dedi. Şimdi baştan e, şıklara hiç karışmadan arkadaşlar B'yi yerine yerleştirip, yani B bölümü buraya gelecek, yerleştirip okuyacağım. Siz de zaten zihninizde otura-, oturtabileceksiniz. Kültür için insanoğlunun kuşaktan kuşağa aktardığı maddi olan ve olmayan ürünler bütünü diyebiliriz. Toplumumuzda insanlar arasında kültür kelimesi anlam itibariyle okuduğu okul ile özdeş kullanılmaktadır. Oysa okul başka, kültür başkadır. Arasındaki farkı görebilmek önemlidir. Bir insanın iyi eğitim görmesi o kişiyi kültürlü yapmaz. Diploma ile kültür arasında büyük fark vardır. Gördüğümüz gibi cevabımız B olacak arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulduğunda doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur dedi. Bakalım yukarıdan aşağı bir e, okuyalım arkadaşlar. Sıralama gözetmeksizin. bir. Çocukken oynadığı sokaklar, arkadaşları, annesinin pişirdiği yemekler. Bu birinci cümle olamaz. Geçtim. iki. Bunları düşünerek bir gün memleketine geri döneceği umuduyla sabrediyordu. Neleri düşünerek bunu bilmiyorum. Dolayısıyla giriş cümlesi olamaz. iki ile başlayanları eledim. Gitti. üç. Ahmet yıllardır uzak kaldığı memleketini düşünerek her akşam pencereden uzaktaki dağlara bakıyordu. Evet, burada konuya giriş yaptı. Dolayısıyla giriş cümlem üç olacak gibi. üç ile başladım. dörde baktım. Gözleri uzaklara daldığında memleketin huzurlu ortamını hatırlıyordu dedi. Bakın giriş cümlesi olamaz. Bu yüzden D'yi eledim. Ee, yani dört numaralı giriş cümlesi olamayacağı için D'yi eledik. dörde e, baktıktan sonra arkadaşlar şimdi üçü tekrar okuyalım. Ahmet yıllardır uzak kaldığı memleketini düşünerek her akşam pencerede, pencereden uzaktaki dağlara bakıyordu. Nasıl devam edebilir bunu? Buna gözleri uzaklara daldığında bakın uzaktaki dağlara bakıyordu diyor. Hemen arkasına gözleri uzaklara daldığında memleketinin huzurlu ortamını hatırlıyordu dedim.
Şimdi huzurlu ortamda neler var bunları söyleyelim. Biri getirelim. Çocukken oynadığı sokaklar, arkadaşları, annesinin pişirdiği yemekler. Bir dedim. Ardından da düşündüğü şeyler bunlardı. Bunları düşünerek bir gün memleketine geri döneceği umuduyla sabrediyordu dedim. iki diyorum. Demek ki üç, dört, bir, iki şeklinde sıralanacak. Bu da Ceyhan'da verilmiş. Cevabımız C. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulduğunda baştan ikinci hangisi olur dedi. Bakalım arkadaşlar. bir. Ancak Rosetta uzay aracından gelen bilgiler dünyadaki suyun başlıca kaynağını kuyruklu yıldızlar kaynağının kuyruklu yıldızlar ola-, e, olmayabileceğini gösterdi. Bakın ancakla başladığı için ilk cümle bu olamaz zaten. Devam ettim. iki. Gezegenimizin yüzeyinin büyük bir bölümü suyla kaplıdır. Ee, ilk cümle olabilir gibi duruyor. Şöyle bir dursun. Çünkü konuya giriş yaptı. üçe bakıyorum. Bilim insanları gezeni-, e, gezegenimizdeki suyun geçmişte gezegenimize çarpan kuyruklu yıldızlardan kaynaklandığını düşünüyordu dedim. Belki, e, ilk cümle olabilir ama daha önce suyla ilgili bir şeyler söylemem gerekiyor sanki. Devam edelim. dört. Ne var ki dünya oluştuğunda üzerinde su bulunamayacak kadar sıcaktı dedi. Şöyle başlayabilir miyiz arkadaşlar? iki ile başlayalım. Şurada sıralayayım. iki. Diyelim ki gezegenimizin yüzeyinin büyük bir bölümü suyla kaplıdır. Çok güzel. Sonra devam ettim. Ne var ki dünya oluş, e, dünya oluştuğunda üzerinde su bulunamayacak kadar sıcaktı diye devam ettim. dört ile devam ediyorum. Sonra bilim insanları gezegenimizdeki suyun geçmişte gezegenimize çarpan kuyruklu yıldızlardan kaynaklandığını düşünüyordu dedi. Bakın sonunda da bunun böyle olmadığı ortaya çıkacak. Ancak Rosetta uzay aracından gelen bilgiler dünyadaki suyun başlıca kaynağının kuyruklu yıldızlar olmayabileceğini gösterdi dedim. Yani iki, dört, üç, bir şeklinde sıralanacak. Baştan ikinci dört numaralı cümle oldu. Cevabım D. Bir de e, numaraları falan söylemeden bir bütünlük içerisinde iki, dört, üç, bir şeklinde bir okuyayım. Sizin de zihninizde paragraf halinde e, daha iyi canlansın. Gezegenimizin yüzeyinin büyük bir bölümü suyla kaplıdır. Ne var ki dünya oluştuğunda üzerinde su bulunamayacak kadar sıcaktı. Bilim insanları gezegenimizdeki suyun geçmişte gezegenimize çarpan kuyruklu yıldızlardan kaynaklandığını düşünüyordu. Ancak Rosetta uzay aracından gelen bilgiler dünyadaki suyun başlıca kaynağının kuyruklu yıldızlar olmayabileceğini gösterdi. Gördüğümüz gibi cevap D arkadaşlar.
Bu metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Bu toplumu toplum yapan özelliklerin başında gelir. B. Böylece toplumda olumlu değişimler meydana gelir. C. Toplum içinde kültür aktarımını kolaylaşır, e, kolaylaştırır. E, D. Bu da toplumda kargaşaya sebep olur. Bakalım. Her toplumun kendine göre bir kültürü vardır. İlkel toplumlarda kültürün bütün ögeleri bulunmayabilir. Fakat gelişmiş toplumlarda bütün ögeler tamamlanmıştır. Tamamlanan bu ögelerin ise aralarında uyum ve denge bulunmaktadır. Bunların bazılarında kendini gösteren aşırılık, bakın önemli, ve yetersizlik diğerlerine zarar verebilir. Nokta nokta nokta. Demek ki e, aşırılık ve yetersizliğin zarar verdiği ile ilgili bir şey söyledi. Ardından da bunu destekleyecek. Ne diyebiliriz? Bu da toplumda kargaşaya sebep olur. Sonra devamında da bu bakımdan kültür uyumlu ve dengeli bir bütünün ifadesidir. Çok güzel oldu D şıkkı. Şimdi toplumu toplum yapan özelliklerdir desek ardından e, yani bir olumsuzluğun, yani aşırılık ve yetersizliğin e, toplumu toplum yaptığını söylemiş olacağız. Bu da mantıksız olacak. Gitti A. B'de böylece toplumda olumlu e, değişimler meydana gelir diyor. Şimdi aşırılık ve yetersizliğin olumlu değişimler e, oluşturduğunu söylemiş olacağız. Bu da mantık olarak yanlış olacak. C'ye baktım. Toplum içinde kültür aktarımını kolaylaştırır. Şimdi kültür aktarımı ile ilgili e, bir durum söz konusu değil burada. Yani şu şekilde e, söz konusu değil. Aşırılık ve yetersizlik kültür aktarımını kolaylaştırır dersem yine aşırılık ve yetersizliği övmüş olurum. Dolayısıyla C'yi eledim. Cevabım D. Bu da toplumsal kargaşaya sebep olur. Gelmelidir e, boş bırakılan yere. Aşağıdakilerden hangisi bir paragrafın giriş cümlesi olamaz? Giriş cümlesi e, olmaması için ne olmasını istiyorum ben arkadaşlar? Yani giriş cümlesi olan cümle ancakla başlamaz, fakatla başlamaz, amayla lakinle başlamaz veya kendisinden önce bahsedilen bir şeye gönderme yapmaz. Bir bütünlük oluşturacağı için e, paragraf yeni bir sayfa açmış gibi e, oluruz yeni bir paragrafa geçtiğimizde. Bakalım arkadaşlar. A. Pirinç, Güneydoğu Asya başta olmak üzere dünya nüfusunun neredeyse yarısı tarafından temel gıda maddesi olarak tüketilir. Burada pirinçle ilgili bir paragrafın giriş cümlesi olabilecek bir cümle verilmiş. Eledim.
B'ye geldim. Ee, on altıncı yüzyılın meşhur Fransız matematikçilerinden Viète profesyonel bir matematikçi değildi dedi. Evet, bu adam hakkında, yani bu kişi hakkında bilgi vermeye başlayacağı bir paragrafın ilk cümlesi olabilir. Eledim. C. Sanatı yansıtma olarak tanımlayanlar için eserin en önemli özelliği dış dünyanın, hayatın, insanın, toplumun bir aynası olmasıdır. Evet, bu da e, sanatı yansıma olarak tanımlayanlar ile ilgili bir paragrafın giriş cümlesi olabilir. Eledim. D. Gençlik döneminde yaptığı Anadolu gezilerinde ise halk kültürünün çeşitli unsurlarını yakından tanıma imkanı buldu. Şimdi bakın, e, gençlik döneminde yaptığı gezilerinde ise diyor. Demek ki başka gezi, gezilerini anlattı. Şimdi de Anadolu gezilerini e, anlatacak. Bir de e, kim bu? Kim? Halk kültürünün çeşitli unsurlarını yakından tanıma imkanı buldu dediği kişi kim? Bilmiyorum. Yani bu cümleden önce mutlaka bir şeyler söylemem gerekiyor bir paragrafta yer alması için bu cümlenin. Dolayısıyla giriş cümlesi olmaya uygun ve layık değildir arkadaşlar. Cevabım bu yüzden D şıkkıdır. Bu metin iki paragrafa bölünmek istendiğinde ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisi ile başlar dedi. Bakalım. bir. Yeni bilgiler öğrenildiğinde zihne adeta taze bir, taze bir hava pompalanıyor. iki. Bu durum insanı daha önce ulaşılmamış fikirlere ve çözümlere yönlendiriyor. Bakın, birinci cümleyle ikinci cümle aynı konu hakkında devam ediyor. Yani birbirinin ardınca gelecek. Doğru, bir sıkıntı yok. Ayıramam ikinci cümleden bir paragraf haline, yani iki paragraf haline getiremem bu metni. Devam ediyorum. üç. Buna rağmen okullarda halen çocuklarımıza bilgiyi ezberletme yoluna gidiyoruz. Bakın, yine bir ve ikinci cümlede verilenlerle bağlantılı bir şey söyledi. O zaman iki olamaz, üç olamaz, iki şık arasında kaldık. Bakalım. dörde geldim. Çocukların edebiyatla, sanatla doğrudan deneyimleme yöntemiyle eğitilmeleri ve görgü kazanmaları gerekiyor. Evet. Şimdi bakın, bir, iki ve üç numaralı cümlelerde bir durum tespiti yaptı. Ee, yeni bilgiler öğrendiğinde e, beyne, zihne taze bir hava pompalanıyor dedi vesaire vesaire bir şeyler dedi. E, ikinci ve üçüncü cümlede bunları destekledi.
Dördüncü cümlede de çocukların edebiyatla, sanatla doğrudan deneyimleme yöntemiyle eğitilmeleri ve görgü kazanmaları gerekiyor diyerek buna bir çözüm önerisi sundu. Yani konu artık dörtten itibaren başka bir yere geliyor. Durum tespiti değil, çözüm önerisine geldi. Beşe baktım. Bunu da ancak biz büyükler sağlayabiliriz. Gördüğüm gibi dördüncü cümleden itibaren bambaşka bir yere gitti. Bir çözüm önerisini söyledi e, metni yazan kişi. O zaman ben diyeceğim ki dördüncü cümleden itibaren e, ikinci bir paragraf oluşabilir. Yani ikinci paragrafa bölünmek istese bu e, verilen metin, ikinci paragraf dört numaralı cümleyle başlar. Dolayısıyla cevabım C şıkkı. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Şimdi düşüncenin akışını bozan cümleler şöyle cümleler arkadaşlar. Ya bu cümlenin burada ne alakası var dediğimiz cümleler. Hemen bakalım. Yani metnin bütünüyle alakalı olmayan, alakası olmayan e, cümleler met, e, metnin akışını bozar. Bakalım. Yani düşüncenin akışını da bozar. bir. Bazı kayaçlar tek bir maddeden oluşurken bazıları birçok maddenin birikmesiyle oluşabilmektedir. Güzel. iki. Tek bir maddeden oluşan kayaçlara en güzel örnekler kuvarsit ve mermerlerdir. üç. Birçok mineral ya da taş parçacıklarının birikmesiyle oluşan kayaçlara en iyi örnekler ise bazalt ve granittir. Bakın bir de bazı kayaçlar tek bir maddeden oluşurken bazıları birçok maddenin birikmesiyle oluşur dedi. iki de tek maddeden oluşan kayaçlara örnek verdi. üç de e, farklı maddelerin, birçok maddenin bir araya gelmesiyle oluşan kayaçlara örnek verdi. Bakıyorum dörtte ne diyor? dört. Yer kabuğunun oluşum süreci ve jeolojik yapısı kayaçlar yardımıyla izlenmiş. E tamam da ben bundan bahsetmiyordum. Dolayısıyla düşüncenin akışını dört numaralı cümleyle bozmuş burada metni yazan kişi. Dolayısıyla cevabım Denizli. Yani ben kayaçların tek bir maddeden mi birçok maddeden mi oluştuğunu anlatıyordum. Bunları öğretmeye çalışıyordum. Bir de bunu genel olarak söyledim. İki de tek maddeden oluşan kayaçları söyledim. Üçte birçok maddeden oluşan kayaçları söyledim. Dördüncüde de çıkıp kayaçlar yardımıyla yer kabuğunun oluşum süreci izlenebilir, izlenmiştir diyorum. Ama ne alakası var? Alakası yok bir, iki ve üçüncü cümlelerle. Dolayısıyla düşüncenin akışını bozan cümle dört numaralı cümle, cevap Denizli sevgili gençler.